Bazen gerçek sihir sadece yılın en mükemmel zamanında gerçekleşir. Oh fındık kıran. Hayat ne zaman bu kadar karmaşık hale geldi? Eski oyuncaklarım. Keşke yeniden çocuk olup sizinle eski günlerdeki gibi oynayabilsem. Anne anne. Sen de duydun mu? Hayvan sesine benziyordu. kavga diye ben buna derim. Hında kıran? Mari. Burası eskiden evimdi. Şimdi ise tam bir fare yuvası olmuş. Gördüğünüz bu yaşlı ve zayıf adamın yerine tahta oğlum geçecek. Onları yenmene yardım etmemize izin ver. Bana yardım etmek mi istiyorsun? Hı hı gidelim. O fareleri geldikleri lağımlara geri göndereceğiz. Eski bir sihirli flüt vardı. Çalacağım ve... Fareler gidecek mi? Hadi gidip bir flüt alıyoruz. Ziyafete hazır olun. Bütün aileyi toplayın. Evet. Hoş geldin John. Ben bu benim gördüğüm en tuhaf aile buluşması. Büyülü bir tatil macerası. Yeni yılda her zaman mucizeler eder yaşanır. Ve bu akşam da yılbaşı harifesi. Kim daha değerli? Maymundan gelenler mi yoksa fareler mi? Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım baba. Şimdi ne yapacağız? Ne olursa olsun yanından hiç ayrılmayacağım. Fındık kıran ve sihirli flüt. İyi yıllar iyi yürekli delikanlı. Ne oldu? Bakmanıza gerek yok. <laughs> evet biliyorum güzel.